Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün sessiz Amerikan sinemasının belki de en tartışmalı isimlerinden birine bakıyoruz. Erich von Stroheim.
Kesinlikle çok önemli ama bir o kadar da sorunlu bir figür.
Aynen öyle. Viyana'dan Amerika'ya uzanan bir hayat, figüranlıktan Hollywood'un zirvesine tırmanıyor. Sonra da bir bakmışsınız sistemin dışına itilmiş. Peki ama neden? Yani Stroheim'ı hem bu kadar özel hem de yapımcılar için bu kadar korkutucu yapan neydi?
Şimdi Stroheim 1885 Viyana doğumlu. Asıl adı Erich Oswald Stroheim ama Amerika'ya 1909'da geldiğinde kendine böyle daha havalı, aristokratik bir kimlik uydurmuş. Erich Oswald Hans Karim Maria von Stroheim.
Vay canına, bayağı uzunmuş.
Evet. Sinemaya girişi de ilginç. D.W. Griffith'in yanında başlıyor ama kısa sürede yönetmenliğe geçiyor ve hemen kendi tarzını ortaya koyuyor.
Özellikle o Birinci Dünya Savaşı yılları var ya, canlandırdığı o acımasız Alman subay rolleriyle tanınıyor. Hani nefret etmekten hoşlanacağınız adam derler ya, tam o.
Evet, o imaj çok güçlüydü.
O tek gözlüğü, sert duruşu, The Heart of Humanity yani İnsanlığın Kalbi 1918, o filmdeki bebek sahnesi mesela. Bir bebeği pencereden atıyor. Yani o dönem için inanılmaz bir şey.
Şok ediciydi tabii. İzleyicinin aklına kazınan bir sahneydi o. Ama savaş bitince bu sert Prusyalı imajı biraz değişti sanki.
Evet, daha böyle çapkın, sofistike Avrupalı rollerine geçti gibi.
Kesinlikle. Yönettiği ilk film Blind Husbands yani Kör Kocalar 1919. Bu filmle başlıyor o dönüşüm. Kendisi de filmde oynuyor zaten.
Ne rolündeydi?
Amerikalı evli bir kadını baştan çıkarmaya çalışan Avusturyalı bir teğmen. Film bütçesini fena halde aştı bu arada. 50 bin dolar planlanmış, 300 bin dolara çıkmış.
O bayağı fark var.
Ama gişede başarılı oldu. Ve işin ilginç yanı o dönem için çok cesur konulara giriyordu. Yani evli kadının cinsel arzuları falan.
O zamanlar için radikal sayılır. Sonra The Devil's Passkey var, Şeytanın Maymuncuğu 1920 ve tabii Foolish Wives, Çılgın Eşler 1922. Bu filmde çok konuşulmuştu.
Hem de nasıl? Monte Carlo'da geçiyor, 1 milyon dolarlık bütçeyle tanıtıldı. Düşünün yani o yıllar için devasa bir para.
İnanılmaz.
Stroheim yine başrolde, yine böyle Avrupalı bir sahtekar kont. Yani bu ilk filmlerinde bir örüntü var gibi, değil mi?
Evet, sanki bir formül. İşte karı koca aşık üçgeni, yasak aşklar, Avrupa'nın o çekici ama tehlikeli havası.
Aynen. Seyirciyi bu yasak ilişkilerin heyecanıyla çekiyor ama sonunda mutlaka Amerikan ahlakına uygun, hani ders veren bir final yapıyor.
Anladım. Ama sonra işler değişiyor galiba. Greed ile, yani para hırsıyla.
İşte o film Hem Stroheim'ın başyapıtı kabul ediliyor hem de onun Hollywood'la en büyük çatışmasının başlangıcı oluyor. 1925 yapımı. Frank Norris'in McTeague diye naturalist bir romanı var, ondan uyarlama.
Naturalist derken?
Yani karakterlerin kaderini daha çok içgüdüleri ve çevre koşullarının belirlediği, insanın daha çok hayvani yönlerine odaklanan bir yaklaşım. Bu film, önceki o şık Avrupa sosyetesi filmlerinden çok farklı. Yoksul karakterler var, paranın insanı nasıl yozlaştırdığı anlatılıyor.
Evet, hikayeyi az çok biliyoruz. Kaçak dişçi McTeague, arkadaşının sözlüsü Trina, piyango çıkıyor ama para mutluluk getirmiyor.
Tam tersi. Sefalet, ihanet, cinayet, sonunda da ölüm vadisinde korkunç bir final. Stroheim bu filmde gerçekçiliği o kadar zorlamış ki tam bir naturalist adanmışlıkla çekmiş.
Nasıl yani?
Karakterlerin içindeki o ilkel dürtüleri, açgözlülüğü, şiddeti hiç sansürlemeden vermek istemiş. Çekimleri stüdyoda falan değil, gerçek mekanlarda yapmış. San Francisco'nun arka sokakları, sonra da Ölüm Vadisi'nin o kavurucu sıcak.
Gerçekten mi? Ölüm Vadisi'nde.
Evet. Ama bu gerçekçilik tutkusu işi çığırından çıkarmış. Stroheim, romanın her detayını filme almak isteyince ortaya 42 bobinlik bir film çıkmış.
42 bobin mi, o ne demek süre olarak?
Yaklaşık 10 saat.
10 saat. E tabi stüdyo çıldırmıştır. Yani sadece süre değil, filmin içeriği de çok karanlık. Gişe yapar mı diye düşünmüşlerdir kesin.
Elbette hem süre imkansız hem de filmin o çiğliği, o karanlığı Hollywood'un alışık olduğu şeylerin çok dışında. Stroheim kendisi kurgulayıp 24 bobine indirmiş ama stüdyo, özellikle yapımcı Irving Thalberg bunu bile kabul etmemiş.
Ne yapmışlar peki?
Filmi almışlar, Stroheim'ın elinden başkalarına vermişler. Onlar da acımasızca kesip biçip 10 bobine indirmişler. Hatta hikaye anlaşılsın diye aralara bir sürü açıklayıcı yazı eklemişler.
Eyvah! Stroheim ne dedi buna?
Bu artık benim filmim değil demiş. Ama ilginçti, Para Hırsı o kuşa çevrilmiş haliyle bile bugün sinema tarihinin en önemli filmlerinden biri sayılıyor.
Neden peki? Yani kurgusu bozulmuş sonuçta.
Çünkü Stroheim'ın gücü sadece kurguda değil. O sahne içindeki detaylar, atmosfer yaratma becerisi, karakterlerin psikolojisini görselleştirmesi. Bunlar o kadar güçlü ki film parçalanmış olsa bile dehası hissediliyor. Ama tabii gişede büyük bir fiyaskoydu.
Anlıyorum. Peki bu para hırsı fiyaskosundan sonra ne oldu? Yönetmenliği bıraktı mı?
Hayır, hemen bırakmadı. Arkasından Franz Lehár operetinden The Merry Widow yani Şendul filmini uyarladı 1925'te.
Bu film tam tersine büyük bir ticari başarı getirdi.
İlginç bir dönüş.
Stroheim biraz da ailem aç kalmasın diye yaptım gibi konuşmuş ama filmin içinde yine o kendine has iğneleyici tavır, Avrupa aristokrasisine yönelik eleştiriler falan var. Yani tam da teslim olmamış.
Ama sonra yine sorunlar çıkıyor galiba.
Evet, maalesef. The Wedding March, Düğün Marşı 1928 ve Gloria Swanson'la çektiği Queen Kelly, Kraliçe Kelly yine 1928. İkisi de çok iddialı projeler ama yine aynı şeyler oluyor. Bütçeleri aşıyor, stüdyolarla kavga gürültü, uzlaşmazlık. Sonuçta filmler ya yarım kalıyor ya da yine stüdyo müdahalesiyle bambaşka bir şeye dönüşüyor.
Yani o tavizsizliği, o mükemmeliyetçiliği ve tabii harcamaları sonunda yönetmenlik kariyerini bitiriyor anlaşılan.
Aynen öyle. Yönetmenlikten uzaklaşıp tekrar oyunculuğa dönmek zorunda kalıyor. Ama oyuncu olarak da çok başarılı tabii. Özellikle Jean Renoir'ın La Grande Illusion, Büyük Yanılsama 1937 filmindeki rolü unutulmazdır. O aristokrat Alman subayı rolüyle harikalar yaratmıştı.
Evet, çok etkileyici bir performanstı.
Yani sonuçta ne oldu? Hollywood'un o ticari beklentileri, o kar odaklı sistemiyle Stroheim'ın sanatsal vizyonu, o ödünsüz gerçekçilik arayışı bir türlü barışamadı. Cecil B. DeMille gibi hani ne yapsa gişe getiren yönetmenlerin olduğu bir dönemde Stroheim fazla sivriydi, fazla aykırıydı sistem için.
Erich von Stroheim. Gerçekten de filmleri kesilen, projeleri engellenen ama sinema diline getirdiği o derinlik, o detaycılık ve insan ruhunun karanlık köşelerine bakma cesaretiyle asla unutulmayacak bir isim. Hollywood'un o parlak ışıkları altında kendi gerçeklerini anlatmaya çalışan uzlaşmaz bir dahi.
Peki sizce, yani dinleyicilerimiz ne düşünür acaba? Sanatçının kendi vizyonuyla endüstrinin ticari talepleri arasındaki bu bitmeyen savaşta sınır nerede olmalı? Stroheim'ın sonu kendi uzlaşmazlığının mı bir sonucuydu sadece? Yoksa sistem mi onun gibi birine yer açamadı? Bunlar hakikaten üzerinde düşünmeye değer sorular.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.